Padok T V'den herkese merhabalar. Yarın Ankara yarış programı için sizlere kombine bahislerde, sıralı ikilerde ve altılı için dört beş yarıştan bahsedeceğim. Günün birinci koşusunda bir numaralı Meliandimi uygun gruptan kazanmaya en yakın safkandır. İkililer için, sıralı ikililer için yanına beş numaralı Shining Force ve yedi numaralı Ünlü Bombayı değerlendirebilirsiniz. Günün üçüncü koşusunda üç numaralı Fast Pilot Fatih Sultan Mehmet Sansar ile kazanmaya en yakın safkandır. Sıralı ikililer için yanına bir numaralı Buçeron'u değerlendirebilirsiniz. Ve günün beşinci koşusunda bir numaralı Chestra Hedron ilk yarışı ıslak çimde beşinci kaldı. Yarın kuru çimde bir aksilik olmasa kazanmaya en yakın safkandır. Sıralı, sıralı ikili için, normal ikililer için yanına iki numaralı Dil Breaker ve on bir numaralı Luna Estrella'yı değerlendirebilirsiniz. Ve günün yedinci koşusunda üç numaralı Gündüz Düşü Tolga Yıldız İdaresi'ne kazanmaya en yakın safkandır. Sıralı ikililer için, normal ikililer için yanına beş numaralı Torun Kallas ve on altı numaralı Irmak Suyu değerlendirebilirsiniz. Günün sekizinci koşusunda yedi numaralı Nart Wolf, Taş The Wolf temsilcisi Ahmet Çelik'le e, uzun aradan sonra İstanbul Çim pistinde üçüncü kaldı. Yarın bu grupta kazanmaya en yakın safkandır. E, sıralı ikiler için, normal ikiler için yanına dört numaralı Tuva ve bir numaralı Kriz Dildar'ı değerlendirebilirsiniz. Herkese bol şanslar.